Evet dostlar, bugün 21 Nisan 2025, bir HİSSEYE resmen çökmüşler arkadaşlar. O kadar bariz bir şekilde ki vardır bir bildikleri ama arkadaşlar bayağı bir üçgen akbaba var gibi gözüküyor. Niye söyleyeceğim, hemen anlatacağım. Arkadaşlar 3 tane taban olan hissemiz var. Lidya 780 adet tabanda bekliyor. Odin 18 milyon ciddi bir rakam. Pehol'da 27 milyon arkadaşlar tabanda bekleyen emirlerin adetleri. Peki arkadaşlar bakın son 7 günlük işlem hacmine baktığımız zaman Odin'in tabanda bekleyen adedi, bu adamlar hiçbir adet silmezlerse son 7 günlük işlem hacmine baktığımız zaman 12 gün taban olma ihtimali var arkadaşlar. Bakın yani burada ciddi bir psikolojik savaş mı var diyeceğim artık, gerçekten emir mi yazdılar onu da bilmiyoruz ama arkadaşlar şu anda bu emirler silmesi, bakın günde son 7 günlük ortalaması günde 1 milyon 400 bin işlem hacmi lot başına arkadaşlar. Lot olarak 1 milyon 400 bin lot hacmi oluşmuş gözüküyor. Ve şu anda tabanda bekleyen emirlerin toplam lotu 18 milyon 347 bin. Tabanda da 1100 küsür tane emir bekliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 1129 tane olması lazım. Yani burada 1129 emirin toplamı 18 milyon. Dediğim gibi arkadaşlar biraz sıkıntılı. Bu hissede biraz denge bulması biraz zaman alacak gibi gözüküyor ama yarının taban adayı şu anda gördüğümüz kadarıyla emirler eğer silinmez ise, bakın altını çizerek söylüyorum. Silinirse arkadaşlar artı bir olma ihtimali var. Hiçbir şey diyemem ama mevcut istatistiksel olarak 12 günlük tabanda bekleyen emir var, onu söyleyelim. Bu 12 gün taban olacak anlamına gelmiyor. Bu sadece olayın boyutunu anlatmak için arkadaşlar. Gelelim tavan olan hisselerimize. Bakın arkadaşlar Sümer Varlık 882 bin tavanda bekleyen emirlerin lotları 882 bin adet. Garfa 653 bin, Parsan 143 bin ki Parsan biliyorsunuz Bayraktar arkadaşlar. Motorla ilgili yanlış hatırlamıyorsam krank mili üretiyor. Bundan dolayı herhalde değerlendi diye düşünüyorum ben. Derhal 257 bin, Yaprak 280 bin, Boş Fren 160 bin, arkasından Toaso 1 milyon 900 bin, Dokta 1 milyon 100 bin, Van Gıda 1 milyon, Uşak 6 milyon 250 bin, Galatasaray'da 50 milyon adetli arkadaşlar. Tavanda bekleyen adetleri var gözüküyor emirlerin toplam lot adedi. Şimdi baktığımız zaman en şanslı 3 tane hisse gözüküyor. Boş Fren arkadaşlar tavanda yaklaşık 2,5 günlük emir var. Bakın arkadaşlar tavanda 160 bin lot bekliyor ama son 7 günlük işlem hacmi ortalaması olarak lot olarak 63 bin, yaklaşık 2,5 günlük emir bekliyor. Arkasından Dok'ta arkadaşlar bu da 2,7 günlük emir bekliyor. Ve Van Gıda'da arkadaşlar 2,83 gün emir. Yani bu 3 tanesi yarın diğerlerine göre daha şanslı arkadaşlar tavan yolunda. Ama bu %100 tavan olacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bakın emirleri silerlerse hiçbir şey diyemeyiz ama dediğimiz gibi son 7 günlük işlem hacminin tavandaki adetlerle birbirine oranı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.